Arkadaşlar merhabalar. TÜRKİYE'DE MADENCİLİK ve Sanayide 3. testimizdeyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Sanayinin uygun görülen alanlara toplanması, yapılandırılması ve kentleşme üzerindeki olumsuz etkisinin en aza indirilmesi, üretimin belirli bir sistematiğe dönüştürülmesi amacıyla bazı şehirlerimizde organize sanayi bölgeleri kurulmuştur. Arkadaşlar organize sanayinin kurulmasının amacı yapılacak sanayi tesislerinin çevreye daha az zarar vermesi ve daha az zarar vermesiyle birlikte ortaya çıkacak özellikle bazı ekosistemleri bozucu, olumsuz etkileri ortadan kaldırmak arkadaşlar. Bundan dolayı şunlar yaşanıyor arkadaşlar. Türkiye'de sanayi bölgelerini biz şöyle mesela sanayi bölgelerini şöyle kendi içerisinde mesela şehirlerde şöyle birinci sanayi bölgesi, ikinci sanayi bölgesi, üçüncü sanayi bölgesi, böyle sanayi bölgelerini kendi kendine ayırıyoruz. Türkiye'de en fazla sanayi bölgesine sahip olan şehrimiz Bursa arkadaşlar. Onun üzerinde sanayi bölgesi var. Bunların arasında hangisi daha dardır diyor. Yani sanayinin daha az geliştiği bir yeri bulacağız otomatikmen. Şimdi İzmit, Sakarya, Kayseri, Antep ama Sivas'ta diğerlerine göre daha az sayıda sanayi bölgesi olur. Organize sanayi bölgesi olur. Bunu bilelim arkadaşlar. Sadece bir karşılaştırma yapılan soru tipi arkadaşlar ama Bursa'nın önde olduğunu bilelim. Sanayi kuruluşlarının gelişiminde ham madde önemli bir faktördür. Aşağıdaki endüstri kuruluşlarından hangisinin Türkiye'de gelişmesinde yerli ham maddenin katkısı en az olmuştur? Ham maddenin, bakın diyor yerli ham maddenin. Şimdi lastikte ham madde arkadaşlar genelde lastikte ve plastikte petrol ürünleri kullanılır. Bakın petrol ürünleri kullanılır. Besinde buğday, arpa, şeker pancarı, çay bizde var. Tekstil, pamuk, yün bizde var. Deri, hayvancılık bizde var. Dokuma yine aynı. Ama lastik yani petrole dayalı ürünler olduğu için bunlar genelde dışarıya bağımlı olur. Bunu da bilelim. Geldim ağır sanayi olarak da nitelendirilen demir çelik fabrikaları Türkiye'nin bazı bölgelerinde kurulmuştur. Buna göre aşağıda verilen şehirlerin hangisinde demir çelik ya da demir işletmeleri sanayine rastlanmaz denilmiş. İzmir'de demir çelik fabrikası var mı arkadaşlar? Hurda demiri alır işler. İzmir demir çelik var mı? Var. Sivas'ta var mı arkadaşlar? Var mı? Var. Devam ettiğimizde arkadaşlar özellikle dikkat edin. Demir çeliklerle ilgili Türkiye demiri dışarıdan alır ama demiri dışarıdan alır arkadaşlar, işler ve satar. Çanakkale'de yine arkadaşlar bir demir işletmesi var. Bakın demir çelik olmasa da tam anlamıyla bazı fabrikalar demir işletmesi diye de geçebilir. İskenderun'da var arkadaşlar. Yine Kırıkkale'de demir çelik fabrikamız, makine kimya var, silah fabrikası. Hatay'ın İskenderun ilçesinde var. Yani Bursa'da çok hatırı sayılan ufak tefek demir tesisleri olabilir ama demir işletmesi ya da demir çelik fabrikasından söz edemiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Peki geldim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bize ne sorulmuş? Demir çelik sanayisi içerisinde bulunan büyük ekonomik yatırımların yapıldığı sanayi kollarından birisi de savunma sanayidir. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde savunma sanayine yönelik fabrikaların olduğu söylenemez. Yani silah fabrikasından söz ediyoruz aslında. Ankara'da var mı arkadaşlar? Ankara başkentimizde savunma sanayine dönük bir sürü faaliyet gösteren küçük, büyük, irili, ufaklı fabrikalarımız var arkadaşlar. Eskişehir'de yine aynı şekilde var arkadaşlar. Eskişehir savunma sanayinde özellikle hava kuvvetlerine bağlı tesisleri görebiliyoruz. Çünkü Türkiye'nin uçak fabrikası burada. Batman'da arkadaşlar, Batman'da fabrikamız var mı arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman Batman'da petrol var. Yani petrol rafinerisi var. Burada savunma sanayine dönük yok. Adapazarı'nda tank fabrikalarımız var arkadaşlar. Kırıkkale'de zaten markası da Kırıkkale Silah Fabrikası olmuştur. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır arkadaşlar. 5 numaralı sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki endüstri dallarından hangisinin ham maddesi tarım ürünlerine dayalı değildir? Sigara, tütün arkadaşlar. Şeker pancarı aynı şekilde. Dokumada özellikle pamuk var. Yine arkadaşlar hayvancılık dalı gerçi bu ama ipek böcekçiliği var. Yine keten var kullanılır. Geldiğimde konservede zaten doğrudan tarım oluyor ama çimentonun ham maddesi çimento, cam, seramik, bunların ham maddesi toprağa dayalıdır. Cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. 6 numaralı sorudayız arkadaşlar. Ham maddesi bozulabilen sanayi tesisleri genellikle ham maddenin kolay temin edilebildiği ya da ulaşım olanaklarının geliştiği yerlere kurulur. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinde ham maddeye yakın kurulma zorunluluğu daha azdır? Yani çok fazla bozulmayacak demek istiyor. Şeker zaten başlı başına bozulur arkadaşlar. Çay zaten bozulur. O yüzden fabrikalara ikisi de yakındır. Bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Yine geldiğimde konserve bozulur çünkü gıda üründür. Ayçiçeği aynı şekilde bozulabilir. Yani güneşte çok kalırsa eğer bozulabilir, zarar görebilir en azından. Pamuklu dokuma. Pamuk arkadaşlar biliyorsunuz çok uzun yıllardan beri tarımı yapılan bir ürün. Çok fazla ya da çok çabuk bozulacağı söylenemez. Onu da bilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, geldim 7. sorumuza arkadaşlar. 7. soruda bakalım bize ne sorulmuş.
Yukarıda verilen yerlerde kurulan sanayi kolu hangisidir? Zonguldak Çaycuma deyince aklımıza kağıt gelir. Kastamonu Taşköprü, Giresun Aksu. Bunların birçoğu kapanmıştır arkadaşlar ama ÖSYM kullanır diye söylüyoruz. Bunların arasında en önemlisi hangisi? Zonguldak Çaycuma olur. Bu sanayi kolu kağıt fabrikasıdır arkadaşlar. Bunları bilelim. Kağıt. Kağıt fabrikaları genelde kıyılardadır. Cam fabrikaları da genelde kıyılardadır. Çünkü bunun da ham maddesi deniz kumudur. Yani silisyum arkadaşlar, bilirsiniz. Demir çelik fabrikalarımız arkadaşlar Kırıkkale, İzmir, Sivas'ta var, İskenderun'da var. Seramik Bursa, Bilecik, Bozüyük, yine arkadaşlar İzmir'de var, Eskişehir'de var, İstanbul, Kartal'da var. Petrokimya'da Batman'da var, Mersin'de var, İzmit'te var, Kırıkkale'de var. Bunlar da bizim için önemli arkadaşlar. Devam edelim 8. sorumuza. Marmara bölgesinde gelişen endüstri dallarından hangisinin ham maddesi farklı bölgeden elde edilmez? Yani farklı bölgeden gelmez. Yağ fabrikası aynı bölgede gelebilir mi arkadaşlar? Çünkü ayçiçeğinde önemli Marmara bölgesi, ayçiçeğinde birinci Ergene'de zaten gelir. Farklı bölgeden gelmez. Petrokimya değerli arkadaşlar, petrokimya İzmir, petrokimya arkadaşlar tabii ki Marmara bölgesi için söylüyorum pardon, dışarıdan gelir. Çünkü zaten Türkiye'de birçok rafinerine petrol dışarıdan gelir. Otomotivde arkadaşlar farklı bölgelerden gelebilir. Maden sanayi ile ilgili çünkü gübre fosfattır, dışarıdan alırız. İlacı da dışarıdan alırız. Ama yağ fabrikaları tarım ürünlerine dönük olduğu için zaten Marmara bölgesi bu konuda zengin de sayılır sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin yerinin belirlenmesinde öncelikli olarak enerji kaynağı etkilidir denilmiş. Bakın Samsun'da neden bakır işletmesi vardır? Normalde Samsun'da bakır çıkarılmaz. Kastamonu Küre'deki bakır Samsun'a gelir. Niye? Çünkü orada liman var, ulaşım. Batman petrol rafinerisinde bizzat arkadaşlar burada zaten bizzat ne var? Petrolün kendisi var, ham madde. İzmir Demir Çelik Fabrikası neden kurulmuş arkadaşlar? Bir limanı var değil mi? Az da olsa demir çıkarımı da var. Yani ham madde de diyebiliriz ama aslen liman. Kayseri pamuklu dokuma. Kayseri'de pamuk yok ki. Yani İç Anadolu bölgesinde pamuk tarımı yok. Peki niye pamuk dokuma var? Demek ki ulaşımdan dolayı bir teşebbüs olmuş burada. Girişimciler üstlenmişler. Böyle bir fabrika açmışlar. Yani illa ham maddesi olmak zorunda değil. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda arkadaşlar normalde Karabük ve çevresinde Ereğli'de mesela demir çıkarılmaz. Ama buraya demir çelik fabrikası açmışız. Neden? Karabük çok yani belki 15-20 haneli bir köymüş. Bugün koskocaman bir sanayi şehri olmuş. Niye? Çünkü demiri eritecek enerji kaynağımız yani taş kömürümüz nerede? Karabük'te.
Unutmayın, Karabük, Ereğli demir çelik fabrikalarının kurulmasının temel sebebi demiri eriten enerji kaynağının taş kömürünün burada olmasıdır. Bu cümle burası ÖSYM tarafından en az 5 ya da 6 kez farklı sınavlarda da olsa kullanılmıştır. Bunu da bilesiniz arkadaşlar, altını çiziyoruz. Geldim 10. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayinin geliştiği yerlerin ortak özelliklerindendir? Sanayi gelişmişse diyor, enerji üretimleri fazla mıdır? Mesela Marmara bölgesinde sanayi geliştiği için mi enerji üretimi var? Halbuki enerji üretiminin çok çok fazla olduğu bir bölge değildi. Son yıllarda doğalgaz da arttı. Enerji kaynakları bakımından da çok fakir. Ama orada farklı durumlar var. Sermaye var, ulaşım var. Bu yüzden sanayi gelişmiş. Enerji üretimi aslında enerji potansiyeli fazla değil. Madencilik gelişmiş midir acaba Marmara'da? Değil. Yağış miktarı ilgili değil. Tarım ürünlerinin benzerliği değil. Unutmayın. Sanayide olmazsa olmaz ulaşım. Bakın sanayide paranız da olsa, ham maddeniz de olsa, eğer ulaşım iyi değilse, yani ham maddeyi getirme, götürme ya da üretilen malları pazarlara götürüp getirme eğer iyi değilse arkadaşlar, maalesef orada sanayi gelişemez. Marmara'nın çok gelişmesinin temel sebebi de, en baştan sebebi de ÖSYM tarafından soruldu. Cevap ulaşım verilmişti. Çok eski bir sınavda, bunu da bilesiniz sevgili arkadaşlar. 11 nolu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayileşme alanlarının seçiminde daha az dikkate alınan faktörler arasındadır? Bir yerde bir fabrika açacaksak arkadaşlar, acaba su kaynaklarının bol olmasına gerek var mı? Bakın bazı sanayi kolları var, suyu çok ister. Mesela demir çelik fabrikaları, unutmayın, demir çelik fabrikaları suyu ister. Çünkü eritilen demirin soğutulması için su lazım. Ya da herhangi bir fabrikada, şeker fabrikasında atıyorum su lazım. Çünkü orada buhar kazanları var, yıkanması lazım. Konserve fabrikaları var. Yani su kaynağı az da olsa lazım. Ham madde bakımından zengin olması lazım mı? Evet, doğru. Enerji temini kolay olacak. Mesela Marmara'da enerji kaynağı zayıf ama temin etmek kolay demek ki. Ulaşım olanakları önemli ama nüfus yoğunluğu fazla olacak ki ben bunu üreteyim demiyorum. Önemi yok. Yeter ki sen o malı üret. Zaten sanayi gelişince nüfus yoğunluğu kendiliğinden artacak. İnsanlar çalışmaya gelecek. Yani aslında bu sebep değil, bu bir anlamda nedir? Sonuçtur. Aman dikkat diyoruz arkadaşlar. 12 numaralı sorudayız arkadaşlar. 12. soruda aşağıdaki yerlerde kurulan sanayi tesislerinden hangisinde ham madde belirleyici olmamıştır? Ham madde belirleyici olmamıştır. Karadeniz bölgesinde kağıt fabrikası Bitki örtüsü orman olduğu için belirleyici midir? Evet. İç Anadolu'da unlu mamuller, ham maddesi buğday var mıdır? Var. İzmir Demir Çelik Fabrikası, Güney Marmara'da bor işletmesi, İskenderun'da Demir Çelik Fabrikası. Bakın İzmir Demir Çelik Fabrikası ulaşımdan dolayı, limandan dolayı ama az önce dedim ki biraz demir çıkarımı da var. İzmir Torbalı'da demir de çıkarılır. Bakın ham maddeyle ilgisi var. İnce bir soru, dikkat. Güney Marmara'da bor işletmeleri zaten Güney Marmara'da Bursa Mustafa Kemal Paşa, Balıkesir Susurluk'ta zaten bor çıkarımı var. O zaman ham maddeyle ilgisi var. İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulmasının temel sebebi orada ham madde olduğu için, demir çıkarıldığı için değil. Orada ne var? Limanı var, ulaşımı var. ÖSYM böyle dedi. Biz de biliyoruz ama ÖSYM de dedi. Bunu da bilesiniz. Tamam mıdır? Geldim 13 numaralı sorumuza arkadaşlar. Türkiye'de sanayi kuruluşlarının yoğun olduğu yerlerle ilgili olarak hangisiyle ilgili bir artış olması beklenmez? Sanayi olursa bölge dışına göçlerde, bakın bölge dışından gelen göç demiyorum, bölge dışına göçlerde. Sanayi kuruluşları olursa bölge dışına göç olmaz ki, bölge dışından gelir. Dikkat. Konut yetersizliği olur mu büyük şehirlerde, sanayi kentlerinde olur. Enerji tüketimi artar mı? Artar. Ticaret hacmi artar mı? Artar. Çevre kirliliği artar mı? Artar. Ulaşım gelişir mi? Gelişir. Vergi gelirleri artar mı? Artar. Kişi başına düşen gelir artar mı? Artar. Refah seviyesi artar mı? Artar, artar. Cevabımız Ankara dedik. 14 numaralı sorudayız. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinde hayvansal ham maddeden yararlanılmaz? Tekstilde yapağı, hocam bu ne? Yapağı yani yün. O zaman hayvansal ham madde mi? Evet. Kozmetikte işte bazı kozmetik malzemelerinde domuz yağı kullanılır arkadaşlar. Ya da mesela birkaç yerde okumuştum, kartal pisliğinden işte İran sürmesi yapıldığı söyleniyor. Böyle bir takım bazı şeyleri duyuyoruz. Balina yağından işte yine bazı kozmetik ürünlerin yapıldığını biliyoruz arkadaşlar. İlaç kullanılır mı? Mesela at damarlarından serum, yılan zehrinden panzehir yapılabilir. Yemde hayvanların mesela kümes hayvancılığında kullanılan yemlerde hayvanların kemikleri de kullanılır ki tavuklar onu yiyince kalsiyum ihtiyacı çabuk tamamlansın diye. Yani kullanılır kısacası. Ama seramikte, camda, çimentoda hayvanın herhangi bir şeyi kullanılmaz. Bu da bir ÖSYM sorusuna paralel yazılan soru arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de son yıllarda sanayinin gelişmekte olduğunu kanıtlamaz? Ham maddeye duyulan ihtiyaç artıyorsa demek ki adamlar işleyebiliyorlar, değil mi? O zaman ham maddeye duyulan ihtiyacın artması sanayinin geliştiğini kanıtlayabilir. Tarımsal üretimin azalması. Arkadaşlar sanayi gelişince tarımsal üretim azalır mı? Halbuki tam tersine sanayi gelişirse ülke zenginleşir, traktörsüz çiftçi kalmaz. Herkes gübre alabilir, ilaçlama yapabilir, daha modern hale gelir. Onun için buna sakın yanlış demeyin. Tamam mı arkadaşlar? Enerji tüketiminin artması, evet doğru arkadaşlar. Sanayinin gelişmekte olduğunu kanıtlar. Teknolojik gelişmelerin artması kanıtlar. Aktif nüfus içerisinde kalifiye elemanların artması, yani çalışanların arasında kalifiye eleman ne demek? Yetişmiş personel. Yani mesela bir mühendis, metalurji mühendisi, metallerle ilgili maden mühendisi. Bunlar daha çok bu fabrikalarda çalışır arkadaşlar. Biz bunlara kalifiye eleman diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar 16. sorumuza. Bakalım ne var 16'da. Türkiye'de cam fabrikalarının genellikle İzmit, İstanbul, Bursa, Kırklareli, Mersin gibi illerde gelişme göstermesinde aşağıdakilerden hangisinin en önemli faktör olduğu söylenebilir? Arkadaşlar cam fabrikaları genelde kıyılarda. Neden? Çünkü deniz kumu bunun ham maddesi ve silisyum soda ham maddesi. O zaman ham maddeye yakınlık diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hocam Eskişehir'de de var, Ankara'da da var ama bu şehirlerde olmasında genelde ham maddeye yakınlık etkilidir. Bilirsiniz. Hocam Ankara'da Eskişehir'de nasıl oluyor? O zaman deniz kumunu taşıyoruz. Silisyumu elde ediyoruz diyebiliriz. Anlaştık mı? Genelde kıyılarda olması cam fabrikasında ham madde diyebilirsiniz. Sermaye, iş gücü temininin kolaylığı, ulaşım, pazarlama bunlarla ilgili değil. Bunu da bilelim arkadaşlar. 17. sorudayız arkadaşlar. Bakalım 17. soru bize ne söyleyecek? Yukarıda özellikleri verilen sanayi kolu hangisidir? Üretim alanlarına yakın kurulur. Çevresindeki alanlarda besi hayvancılığı gelişir. Bakın üretim alanlarına yakın kuruluyorsa demek ki bu ürün bozulur. Besi hayvancılığı gelişir diyorsa aklıma posa, küspe, yani kısacası bir şeker pancarı değil mi aklımıza geldi. Güneydoğu Anadolu bölgesi hariç her bölgemizde var. İç Anadolu'da birinci. Kota uygulaması var. Artık cevabımız şeker pancarı bilirsiniz. Türkiye'de ilk şeker fabrikası hangisi arkadaşlar? Türkiye'nin ilk şeker fabrikası hangisi? Türkiye'nin ilk şeker fabrikası Uşak Alpullu ve Kırklareli. Uşak Nuri Şeker Fabrikası, Kırklareli Alpullu Şeker Fabrikası. Buna dikkat diyoruz sevgili arkadaşlar. İlk fabrikalarımız bunlar.
18. sorudayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayinin gelişmesini engelleyen en önemli sorunların başında gelir? Sanayinin gelişmesini engelleyen en önemli sorunların başında gelir. Enerji mi, ham madde mi, sermaye mi, pazar mı, teknoloji mi? Türkiye'nin başının belası, yıllardan beri çözemediğimiz bir sorun. Gerçekten zorlandığımız bir sorun. Hepimizin sabah işe giderken belki sırf onu kazanmak için gittiğimiz çok açık. Hepimiz bir iş tutalım da bunu kazanalım. Hangisi? Para. Değil mi? Para olmadan sermaye yani işler dönmüyor hiçbir şekilde. Sanayinin bel kemiği sermayedir. Ham madden olmaz ama paran olur, ham maddeyi alırsın. Enerjin olmaz, paran olur, direkt alırsın. Onun için sanayinin kurulmasında ve ilerlemesinde sermaye çok önemli ama Türkiye'nin de en önemli sorunları arasındadır sevgili arkadaşlar. Diğer testimizde görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.